yirmi kilometre yolumuz kaldı. Ben de kendime bir de çay aldım. Meyve bulamadık. He.
Domates kaç para?
on lira verdim üstüne.
İki tane.
He. Vallahi domates yiyoruz ha. Meyve bulamadık koskoca şeyde. Yol güzergahında. İki domates aldım, on lira verdim. <laughs>
Hadi gidelim.
Güzel değil mi? <laughs>
Ha.
Domates kan yapar ha çocuğu.
Hep dökülecek ya.
He.
Dökülüyor.
Dokuzun. Bir makinemiz var, yıkarız.
Hadi.
Ne? <laughs> Ye ye. Şifa olsun ye. Vallahi domates yok artık. Başka çaremiz yok.
Bir şey olmaz.
Hadi afiyet olsun.